Evet arkadaşlar, hastaneye gelmiştim. Hastanenin terasında sergi varmış. Bu beyefendi de serginin sahibi. Çok güzel. Böyle bir izin verdiği için ve kendini de gösterdiği için dolu dolu teşekkür ediyoruz. Şimdi başlayalım sanatlarını, değerlerini paylaşmaya. Güzel beğeninizi, yorumunuzu bekliyorum. İyi seyirler.
Asos.
Anlat. Evet. Bunun ismi ne?
Bu manzara. Didim Apollon Tapınağı. Pamukkale.
Ha, Denizli'de 4 sene oturdum.
Evet. Ben de 2 sene kaldım. 3 defa gittiğim Atina'nın Akropoli.
Evet, manzaraymış arkadaşlar.
Ağacın kökü, yaprakları, ikinci Pamukkale'miz.
Evet, Pamukkale. Yağlı boya mı?
Evet, evet.
Yağlı boyaymış arkadaşlar. Mezunu birisi 9 Eylül.
İstanbul Saat Kulesi.
Saat Kulesi, evet.
Roma'dayız.
Roma'da. Ama çok güzel yapmışsınız. O kadar benzetmişsiniz.
Çok uğraştım.
Evet. Emeğinize sağlık.
Son. Bunu yaptıktan sonra kapattım dergahı.
Biliyor musun öğrencilere?
Yok. Yok, o fırsat olmadı hiç. Öyle bir şey içine girmedik. Üçüncü Pamukkale, gün batımı.
Gün batımı.
İzmir Saat Kulesi. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Tanıştığım için memnun oldum.
Sağ olun.
Paylaşırım. Bugün akşam olmazsa yarın akşama paylaşırım.